Την ισορροπία. Γενικώς το πρόγραμμα αυτό δεν χαρακτηρίζεται από πρόοδο, αλλά από απελπισία να μπορέσουν να βρίσκονται εντός συγκεκριμένων χρόνων.
Dünya çapında rağbet gören Türk savunma sanayisi hakkında konuşan Yunan program yapımcısı Yannis Theodoratos, Paris dengeyi kontrol edemezse 2025'in sonuna kadar Avrupa silah sanayisi Türklerin gerisinde kalacaktır. Türkiye hedefine öyle ya da böyle yaklaşıyor. Asıl tehlike bizim için budur. Yanımızda yeni bir Çin devleti yükseliyor, dedi. Türkiye'nin savunma sanayindeki başarıları dünya tarafından gıptayla izlenirken Yunanistan medyasından dikkat çeken bir haber yayımlandı. Dünya çapında rağbet gören Türk savunma sanayisi hakkında itiraf niteliğinde sözler sarf eden Yunan spiker Yannis Theodoratos, Paris'in gerekli adımları atmaması halinde Avrupa'nın savunmada Türkiye'nin gerisinde kalacağını söyledi. Türkiye'nin savunma sanayindeki başarılarından panik içinde bahseden Yunan spiker Theodoratos şunları kaydetti. Paris dengeyi kontrol etmek isteyecektir. Belli alanların içinde olabilmek için. Yapamazlarsa ve sınırlara ulaşırlarsa, yani 2023, 2024, 2025'in sonuna kadar Avrupa silah sanayisi Türklerin teknolojisinin gerisinde kalacaktır. Yunan spiker açıklamanın devamında zaman zaman senaryolardan görünenlerden bu Türk uçağının uçup uçamayacağı değil, operasyonel olup olmaması değerlendirilmelidir ifadelerini kullandı. Türkiye'nin savunma sanayisindeki hedeflerine başarılı bir şekilde ulaştığına işaret eden Yannis Theodoratos, komşular hedeflerine öyle ya da böyle adım adım yaklaşıyorlar. Asıl tehlike bizim için budur. Yanımızda yeni bir Çin devleti yükseliyor şeklinde duyduğu korku ve paniği dile getirdi. Türkiye'nin savunma sanayisini inceleyen Pentapostagma adlı haber sitesi ise cephanemizdeki füzelerden 4 tanesini ele aldı. Türkiye'nin çok güçlendiğini dile getiren site, Yunanistan acil olarak harekete geçmeli diyerek Atina'ya çağrı yaptı. Türkiye'nin son yıllarda savunma sanayinde gerçekleştirdiği başarılar aşikar. Hem 2021 hem de 2022 yılı yerli ve milli savunma sanayi hususunda başarılarla geçti. Nitekim 2023 yılı da öyle bir yıl oluyor. 2022 yılında pek çok ilke imza atılırken, Türk savunma sanayi, kara, deniz ve hava sistemlerinde ortaya koyduğu ürünlerle yalnızca ülke içinde değil, dünyada da ün kazanmaya başladı. Yabancı basın, Türk savunma sanayindeki yenilikleri sıklıkla dile getiriyor. Türkiye'deki gelişmeleri takip edenlerin başındaysa Yunanistan geliyor. Pentapostagma isimli Yunan haber sitesi, Türkiye'nin savunma sanayindeki başarılarını ele alarak cephanelikte bulunan füze sistemlerini sıraladı. 1 Kasırga, 2 Yıldırım, 3 Bora, 4 Tayfun. Kasırganın 100, Yıldırım'ın 150, Bora'nın 300 ve Tayfun'un 1000 kilometre menzile ulaşabileceğini ifade eden Pentapostagma, yukarıdaki füze sistemlerini varsayımsal olarak yerleştirirsek tüm adalarımız ortaya çıkar. Ege direkt olarak ikiye bölünebilir ifadelerini kullandı. Bunun yanı sıra KC-135 hava tankerinden de bahseden Pentapostagma, Türk Hava Kuvvetleri bu tankere sahip olduğu için havada yakıt ikmali yapma özelliğine sahiptir dedi. Yunanistan'ın acil kararlar alması gerektiğinden bahseden site, bir an önce durumları düzeltmeliyiz dedi. Yunan taarruz helikopterlerinin konuşlanması gerektiğinden bahseden Pentapostagma, Kıbrıs'taki deniz üssünde acil durumlarda adayı korumak için bir fırkateyn ve bir denizaltının da mevcudiyetini planlamamız gerekiyor değerlendirmesinde bulundu. Pentapostagma ayrıca Lefkoşa yakınlarına 53 yılın ardından bir Yunan tümeninin yeniden gitmesinin Ankara'da kesinlikle yoğun bir endişe yaratacağını iddia etti. Savunma sanayisinde ilk yüze giren Türk şirketlerinin dörde yükselmesinin ardından Yunanistan'ın en radikal internet sitesi Pentapostagma, Türkler dünyanın en iyileri arasında, bizse başlangıç seviyesindeyiz ifadelerini kullandı. Yunanistan'ın en radikal savunma sitesi Pentapostagma, savunma sanayisi şirketleri arasında ilk yüze giren 4 Türk şirketin başarısını sitemli bir şekilde gündemine taşıyarak Türkler dünyanın en iyileri arasında, bizse başlangıç seviyesindeyiz ifadelerini kullandı. Türkiye'nin savunma sanayisindeki başarılarını kabullenen Yunan medyası ifadelerinde sürekli ne yazık ki açıklamasını yapmak zorunda kaldı. Haberde ülkemizde savunma sanayi henüz başlangıç aşamasındayken komşumuz Türkiye'de savunma sanayi ne yazık ki bizim için dünyanın en iyileri arasında yer alacak seviyededir ifadelerine yer verildi. Dünya savunma sanayi devleri arasına Türkiye'den 4 firma girdi. Türk savunma sanayi ihracat başarısı yanında yeni ürün ve projeleriyle de dikkat çekmeye devam ediyor. Yeni nesil savunma teknolojilerinden özellikle İHA ve SİHA'larla dikkat çeken sektör, ürün çeşitliliğini de artırıyor. Defense News Top 100 listesinin 2023 yılı sonuçlarına göre savunma sektöründeki şirketlerin başarısı sürüyor. Amerikalı savunma sanayi sitesi Defense News tarafından her yıl güncellenen Defense News Top 100 listesi açıklandı. Listede geçen yıl 49. sırada yer alan Aselsan 47. sıraya, 67. sırada yer alan TUSAŞ 58. sıraya, 86. sırada yer alan Roketsan da 80. sıraya yükseldi. Asfat ise ilk defa listeye girerek 100. sırada kendine yer buldu. 2020 yılında Aselsan, TUSAŞ, Havelsan, Roketsan, STM, FNSS ve BMC'nin yer aldığı 7 Türk firması söz konusu listeye girmişti. 2021'de 2, 2022'de 3 firmayla listede yer alan Türk Savunma Sanayi, 4 firmayla 2023'te yeniden yükselişe geçmiş oldu. 24 ülkenin bulunduğu listedeki 100 şirketin yarısını Amerikan menşeli şirketler oluşturdu. Onu 5 şirketle İngiltere, Ardından 4 şirketle de Türkiye, Fransa ve Çin takip etti. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol, şirketin başarısına ilişkin "Çıtamızı yükseltmenin gururunu yaşıyoruz. Listedeki yerimiz, Türk savunma sanayinin kat ettiği mesafeyi global arenada taçlandırdığımızın kanıtı" dedi. Listede 2021 ve 2022 yıllarının gelir oranı da yer alıyor. Listeye 58. sırada giren TUSAŞ, 2021 yılında 1.3 milyar dolar olan gelirini 2022 yılında 1.48 milyar dolara yükseltti. Roketsan'ın 2021 yılında 814 milyon dolar olan geliri 2022 yılında 873 milyon dolara yükseldi. ASFAT ise 2021 yılında 177 milyon dolar gelir açıklarken 2022'de bu tutarı 443 milyon dolara çıkartarak sıçrama yaptı. ASFAT AŞ, Türkiye'nin savunma sanayi alanında çeşitli faaliyetler yürüten bir devlet şirketi olarak biliniyor. ASFAT AŞ, Türkiye'nin savunma sanayindeki yükselen yıldızı olarak ulusal güvenliğe katkı sağlamakla kalmayıp, aynı zamanda uluslararası arenada da önemli bir rol üstlenmeye devam ediyor. Firma, farklı modernizasyon projeleri de yapıyor.
Karada, denizde ve havada kendisinin ve dostlarının ihtiyaçlarını karşılayabilecek seviyeye sahip Türkiye'ye ulaşmaya az kaldı, bunu da ifade etmek istiyorum. Hiç şüpheniz olmasın. Önümüze çıkartılan her engel bir süre sonra aynı teknoloji ve ürünü kendimizin geliştirmesiyle anlamsız hale gelecektir. Terörle mücadelede ihtiyaç duyduğumuz insansız hava araçlarını, güdümlü mühimmatları, gözetleme ve işaretleme sistemlerini bizden esirgeyenler bugün ürettiğimiz ürünleri şaşkınlıkla takip ediyor. Biz boşuna mı iki tane sondaj gemisiyle iki tane sismik araştırma gemisini aldık ya? Bunlara boşuna bu paraları vermedik. Şimdi bu gemilerimizde bölgede çalışmalar devam ediyor. Araştırmalar devam ediyor. Bunun yanında bütün fırkateynlerimiz hepsi oralarda. Biz uluslararası deniz hukuku, uluslararası hukuktan doğan haklarımız neyse bu haklarımızı sonuna kadar savunacağız, takipçisi olacağız.